Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay rinna rinnanay.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin
Kayığa
Sonuçları çok ağır biten bir cihan harbi. Ve bu harpte her şeyini kaybetmiş bir millet. Umutsuzluk içinde kaderine terk edilmiş ama ufak bir kıvılcım bekleyen bir halk. Tam bu noktada bir anka kuşu gibi küllerinden bu vatanı yeniden var etmek için ortaya çıkan mavi gözlü bir dev. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç günü Cumhuriyeti kuran koskoca bir millet. Ey Türk gençliği, birinci vazifeni sakın unutma. Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Uluslararası Modifiyeli Araçlar Derneği olarak yüzüncü yılımızda Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimize minnetlerimizi ve şükranlarımızı sunarız.